Arkadaşlar, yaratılışımız ve fıtratımız gereği herhalde suyu sevmeyen yok gibidir. Su bize nefes gibi gelir. Bütün suların birleştiği denizler, denizler de daha sonra okyanuslara birleşir değil mi? Vücudumuzun nasıl dörtte üçü sudan meydana geliyorsa dünyamızın da dörtte üçü sudan meydana geliyor. Ve bu su bize hayat veriyor arkadaşlar. Ee, hem göz zevkimizi, hem bedenimizi, hem ruhumuza dinginlik veren bu suda şifa mı aramayı tercih edenlerdensiniz? Yoksa dağların, tepelerin, ta yükseklerin, daha da yükseklerin, dorukların, zirvelerin üstüne çıkıp doğayı, yeşili izlerken, tırmanırken, yürürken, ağaçlar arasında oksijen alırken dinginlik size daha güzellikler sağlıyor. Şu an elimizdeki en kolay imkan bize deniz olduğu için denizdeyiz. Ama imkanımız olsa herhalde eve